Motorcu çetesini araştırdık ama bir sonuç çıkmadı.
Peki Tevfik?
Her yerde arıyoruz baba.
O paraya bir şey olursa bizim de başımız yanar. Bankaya ulaşacağından bile şüpheliyim. Peşimden düşün Tefo.
Kanalımıza hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Arka Sokaklar dizisinin final yapacağını biliyor muydunuz? Şöyle detaylar vermiş olalım. Arka Sokaklar dizisi sezon finali verse de gelecek sezon maalesef ki dizi ekranlara veda edecek. Peki senelerdir ekranlara gelen Arka Sokaklar dizisinin final yapmasına kimler seviniyor, kimler üzülüyor, yorumlarda hemen kendilerini belli etsin. Bu arada dizinin final olmasını istemeyen arkadaşlarımız varsa ve diziye destek olmak istiyorlarsa kanalımıza abone olup videomuzu beğenip yorumlara kırmızı kalp bırakarak ya da final olmasın yazarak desteklerinizi belirtebilirsiniz. Bu sayede hem desteklerinizi belirtmiş olacaksınız hem de destek verenlerin sayısını bilmiş ve görmüş olacağız. Gelecek sezonda final bölümünde ise Hüsnü Çoban'ın vefat etmesiyle sonuçlanabilir. Geçen sezon fark ettiyseniz hatırlayacağınız üzere Mesut vefat etmişti ama geri dönmüştü. Ama bu sefer teker teker hepsi vefat edecektir ve hiçbiri geri dönmeyecektir. Bu arada dizinin gidişatı hakkında düşünceleriniz nelerdir, yorumlarınızı bekliyorum. Çünkü sizin yorumlarınız her zaman bizler için kıymetli. Sonuç olarak izleyici kitlesi sizsiniz. Bu arada analizlerimizin devamı bir sonraki videolarımızda oluyor. O nedenle bildirimleri açmayı kesinlikle ihmal etmeyiniz. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki analizde hep beraber görüşürüz. Hoşçakalın.